Merhaba arkadaşlar, Online Pro Channel'ın ikinci videosunda karşınızdayız. Kütüphanede kalmıştık. Treasure amacını çözmeye çalışıyorduk. Kütüphanede kaldık. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidiyorum. Bura labirent anladığım kadarıyla. Böyle kitaplık ya, bir de adam iyi seçim yapmış. Kitaplık böyle her şey hepsi aynı aynı. Kafa karıştırıyordu kitaplar böyle. Aa, burada bir iş var. Aa, var. Niye böyle şeyler yapmış ki, kafa karıştırmış. Ya şunu istiyorsunuz illa ben. Kazmam da var. Ama şimdi video izleyen bak şimdi bunu yapmayacaksın abicim. Ama yapsan ne yapmasan ne, bize giren bir şey yok sonuçta. Ne kadar aşağıdayız la diyecektim. Ah, güneşi gördüm. O kadar kabustonumuz var. Kabuston koyalım. Şunun içindeydi büyük ihtimalle. Niye çıktım ben şimdi? Tekrar gireceğim. Ya labirent benim sinirimi bozdu. Sırf labirent yüzünden buralara geldim. Ben nereden düştüm? Şuradan düştüm. Bunda kafasını kazalım. Niye böyle yapıyorsunuz derseniz bu labirenti bayağı bir labirent bildiğimiz. Bunlar ne? Burada zombi mi doğuyor acaba? Böyle zombi doğuyor, buralardan geliyor. Su var. Sanırım o. Ama şimdi difficulty'yi açtım ama. Ha, anladım. Zombi yeri anladım. İşte zombilerin doğması için alan yapmış. Lan Allah belanı. Ya ana kırıl. Elimde balta var, ben niye uğraşıyorum? Bende de salak. Hayır. Hayır. Git.
Böyle çok katım ya. Ya videoda gözükmeyecek şimdi. Ya ay. Hay anasını ya. Ya ben niye oradan gittim ki? Gerçi orası açıktı değil mi? Güneşi gördüm. <laughs> Tepeye çıktık. Ben niye böyle aptallık bir şey yaptım bilmiyorum. Parkuru çözemedik. Anladık. Parkurun yorumlarında çok beğenenler, çok övenler de olmuştu. Ama bir kısımdan bir o kadar da çözemediğini iddia edenler olmuştu. O yüzden çözeceğiz demiştim. Biz de çözemedik. Yani parkur. Parkur mu acaba? Parkur diyorum ama yani gerçekten parkur mu? Onu bile bilmiyoruz. Şurada bir şey vardı. Chest. Şurada. Şurada ha. Tam şu kısımda. Taş kazma. Aa, taş kazma bunu kırıyormuş. Çık taş kazma bu kırar ya. Uf, aynen kazma iyi. Da böyle bir blok kırarak geliyoruz. Uf, bu ne? Sen buradan buraya nasıl geçeceksin şimdi? Hal. Uy. Şunu mu kazacağız? Ya öyle ortaya oturtmuş. Sanırım bunu kazacağız. Hani demir kazma verdi ya. Baltamız var. Neyse bir şey değilmiş. Hoppa. Kum. Kumları neden veriyor? Yıkılıyor. Oy çok karanlık. Ha. Kum. Sıkıldı. Işık. Şimdi buraya zindan gibi bir yer. Az da olsa çözdük sanırım. Şunu kazmayacakmışız. Bir şey yokmuş. Neden? Şurada tabela var. Benim cam bloğum yok ki. Ya neye takıldım ben? Ya kafayı şimdi bunu koyar mısın? Ha. Ben buraya nasıl geçeceğim? Başka çarem yok.
Şunları da koy. Ne var ne yok. Koy. Yanar şimdi o. Dur şunu koy. Yo. Buradan camlara geliyormuşuz. Bu sefer camlardan şeye atlayacağım. Dur bakalım. Ya bu şeyi biz kaç şeyde bitireceğiz? Kaç bölümde bitireceğiz? İkinci bölümde ise ikinci bölümü bitireceğim. 4 dakika, 5 dakika sonra bitiririm herhalde. 5 dakika daha oynayayım. Şurada da made by T demiş. Ne demek istemiş? Niye yazmış veya? Parkur saçma. Parkur değil. Az önce de dedim parkur diyorum ama parkur yani map saçma. Aslında şöyle bakınca uğraşılmış güzel bir şeye benziyor. Bayağı yani bayağı değil uğraşılmış ağaçlar maaşlar uğraştırır. Onu açıkça söyleyelim. Adam bir şey yapmaya çalışmış yani bayağı uğraşmış şimdi. Şöyle böyle spawnerlar yapmış. Adam uğraşmış. Adam uğraşmış ne diyelim. Ama doğduğun yer ve oyunla alakalı yok. Ama bunu harbiden trollolol. Gördüğünüz gibi su gözüküyor ama dikkatli bakılınca lapis olduğu anlaşılıyor. Eğer bunu şey yapsaydı, böyle bir şey olsaydı şuraya ilerisini koymazdı. Eğer bu harbiden su olaydı. Olsaydı. Ay şimdi bir örümcek ağına atlayabilecek miyim? Ya aman map saçma. O yüzden bitireceğim bölümü. Neyse arkadaşlar. Online Pro Channel'la çözemediğimiz bir map'i oynadık. İkinci bölümü. Son bölüm bu. Yani son bölüm demeyeyim, bitiriyorum. İşte böyle. Map güzel. Uğraşılmış. Ama saçma. Ve ilginç. Çözemedik. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada texture pack kullanayım mı onu yorumlara yazın. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.